Çok değerli hemşehrilerim, çok kıymetli basın mensupları. Dün şehrimizi Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Sayın Murat Kurum ziyaret etmiş. Bu ziyaretten tabii bizim haberimiz yok. Bizim nereden haberimiz oldu? Sosyal medya üzerinden AK Parti'nin paylaştığı fotoğraflardan. AK Parti bir fotoğraf paylaşıyor. Diyor ki Sayın Bakanımız Murat Kurum ve il protokolü e, esnaf ziyaretinde bulundu. Kapalı çarşıyı gezdi ve fotoğraflar var. Fotoğraflara baktığınız zaman o fotoğraflarda gördüğümüz şu: il protokolü denilen Sayın ilin valisi, AK Partili milletvekili, AK Partili belediye başkanları. Ve o fotoğrafta maalesef başka hiçbir siyasi partinin ne milletvekili, ne il başkanı, ne belediye başkanı var. Bir bakan, hele hele deprem sonrası depremle ilgili çalışma yapmak üzere bir bakan şehrimize geliyor ve şehrin siyasi parti il başkanlarının, siyasi parti milletvekillerinin, siyasi parti belediye başkanlarının haberi yok, haber verilmiyor. Böyle bir şey kabul edilemez. Ben buradan Sayın Vali'ye sormak istiyorum. Protokol listesi değişti mi Sayın Vali? Sayın Valim, eğer protokol listesi değiştiyse bundan bizim haberimiz olsun. Eğer protokol listesi değişmediyse bakanın Kahramanmaraş'a gelişiyle ilgili niçin muhalefet partilerine haber verilmiyor? Bakın otuz bir Mart seçimlerinden sonra Kahramanmaraş'ta siyasi yelpaze çok değişti. on bir ilçenin sekiz tanesini muhalefet partili belediye başkanları yönetiyor. AK Parti sadece üç ilçeyi yönetiyor bu memlekette. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde sizin çoğunluğunuz yok AK Parti olarak. Bu kabul edilebilecek bir durum değil. Geçmişten bu yana hep aynı şeyi yaptınız. Farklı insanların, sizin yanınızda olmayan AK Parti'nin dışındaki hiç kimseyi ne karar mekanizmasında dinliyorsunuz ne de onların fikirlerine önem veriyorsunuz. Oysa bizim bu şehre dair söyleyecek sözlerimiz var. Vatandaşlarımızın bize ilettiği sıkıntıları iletmemiz gereken merciler var. Ama biz o mercilerle niyeyse bir araya gelmiyoruz. Bu birinci ayıptı. İkinci bir ayıp. Sayın Bakan Kurum burada basın toplantısı yapıyor ve en önemli unsur olan, şehrin en önemli unsuru olan yerel medya mensuplarını bu basın toplantısına almıyor. Hayırdır? Hayırdır Sayın Bakanım? Ne oluyoruz? Neyden korkuyorsunuz? Basın mensuplarının size yönelteceği ve sizin cevap veremeyeceğiniz hangi soru var? Basın mensuplarının hangi davranışından siz rahatsızlık duyuyorsunuz?
Yerel medya yerel sorunları aktarmayacak da kim aktaracak size? Ha, etrafınızdaki insanların size sorunları aktardığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu kente ait gerçek sorunları muhalefete ait il başkanlarından, milletvekillerinden, belediye başkanlarından ve yerel medyadan dinlersiniz, başka kimseden değil. Bakın bugüne kadar uzlaşmacı tavrımızı muhafaza eyledik. Elimizi hep uzattık ama görüyorum ki elimiz hep havada kalıyor. Bundan sonra muhalefet yapış biçimimiz bir parça daha değişecek. Bu konuda da iktidar partisini uyarıyorum.